Selam arkadaşlar, bu videoma hoş geldiniz. Bu videomda yeni bir seri başlatacağım. Trafic Rider serisi. İlk bu oyunun videosu olacak. Arkadaşlar, bu videodaki amacımız 10.000 para biriktirerek bu motosikleti almak. Arkadaşlar, bunu alırsak, tamam, ben eskiden bu oyunu oynuyordum. Bunu falan almıştım. Arkadaki arabaları gösteriyor, şu tarafa geliyor falan diye. İşte o yüzden bunu almaya çalışacağız 10.000 para biriktirip, ama şu an sıfır paramız var. Oyunu silmiştim, baştan indirdim. Hadi o zaman geçelim. Şöyle start start. Oyunda reklam çıkıyor. İnternetsiz ama reklam çıkıyor. İndirmek isteyenler için de adı oyunun Trafic Rider. Bakın böyle çevirerek telefonu kontrol ediyorsunuz. İsterseniz de yön butonlarıyla veya direksiyon da yapabiliyorsunuz sanırım. Orasını tam bilmiyorum ama yapılıyordu. Benim hatırladığım. Fren var, ön kaldırma var. Hızlıca ön kaldırırsanız hatta kaza bile oluyor. Ben biraz hızlanayım. Ön kaldırmayı göstereceğim. Tamam, oldu. Ya olmadı. Daha hızlı gideceğim. İşte çevirirken tam ne tarafa gideceğimi hesaplayamıyorum. Dayamıyorum. O yüzden değiştireceğim çevirmeyi. Yön butonları yapacağım. Bu da başka bir motor bisiklet oyunu. İstiyorsanız bunun da videosunu çekerim. Yorumlara yazabilirsiniz. Yazın istediğiniz oyunları. Çekmeye çalışırım. İşim olmazsa çekerim hatta. Bu oyunda da var aynısı ama sadece bir tane motosiklet oluyor. Hepsinde olmuyor. Bazılarında kaza olacağı için. Reklamı atladık. Mod. Burada mı yapılıyordu? Dur bir dakika. Yine reklam izleyeceğiz sanırım. Evet. Ama motosiklet alırsak bu videoda tekte sevinirim. Ya başlatma reklamını hadi. İnternet kapatsam çıkar mı reklam? İnterneti kapattım, tamam. Tamam. Arkadaşlar, interneti kapattım. Şimdi bunu ayarlardan tamam yaptım ve devam. Böyle daha rahat oldu sanki. Sesi çok.
Bu oyundaki amacım arkadaşlar o motosikleti almak dediğim gibi. Çok seviyorum onu. Arkadaşlar son 22 abone kaldı. Roblox videolarının gelmesi ve Robux dağıtmak için. Gerçi Roblox'tan kısa videolar çekiyorum ama Robux hilesi falan çekeceğim. Son 22 abone kişi daha kanalıma abone olursa. Onlar olmazsa gelmez. Bir de yüzümü göstereceğim. Robux dağıtacağım Roblox'ta. Şöyle. Lan! Oyunu unuttum. Birkaç ay oluyor arkadaşlar oynamamalı. Lan konuşamıyorum. Ama unutmuşum. Birkaç ay kısa süre, biraz kısa böyle birkaç sene değil ama unutmuşum nedense. Şöyle basıyorum. 10.000 lira lazım bana. 10.000 liraya şimdi bir tane motor kalmadı da. Neyse oyun. Hep böyle gidersem sanırım hiç çarpmayacağım. Basıp duruyorum. Bas bas. Lan oyunun bug'unu buldum. Hep böyle yapacağım. Basıp duruyorum arkadaşlar. Böyle giderse biz alacağız. Biz daha pahalılarını alacağız böyle giderse. Neyse hedefimize varalım. Şimdi alabiliyor muyuz lan? Neyse ben daha gideceğim. Video biraz uzun olabilir 10.000 lira biriktirmek. Ama şu an bug buldum arkadaşlar. Kısa da olabilir. Bir şey diyemeyeceğim. Daha az biriktirmişiz. Oo, daha 7.000 lazım. 7.000 lira lazım. Gerçekte de bu kadar hızlı para kazansak ne iyi olurdu ki ya. Basıp duruyorum. Bakın arkadaşlar sanırım benim bildiğim şuradaki yer parayı gösteriyor. Aa, önüme çıkmaya çalışıyor. Senin yüzünden kaza yaptım. Neyse bug'u bulduk ya zaten. Ben hep böyle ilerlersem. Kaç lira para kazanmışım? Alabiliyor muyum? Yavaş. Reklamla alabiliyorum sanırım. Daha reklama atamıyor bu oyun. Neyse hadi oyuna devam edelim. Arkadaşlar hemen. Bu serinin devam etmesi için bu videoya 4 veya 5 like istiyorum. Zaten rahatlıkla 4 like yaparız. 5 de yaparız. Hadi bakalım.
3, 2, 1. Hemen şu tarafa geç. Hı? Hop tamam. Evet, bu kadar devam ediyoruz. 2000 lira da buradan yapsak. 4, 8, 3 kere bunun aynısını tekrarlarsak belki alabiliriz. Ama arkadaşlar biraz pahalı yapmışlar. Video biraz uzun olabilir açıkça. O motor bir de çok hızlı arkadaşlar. Seviyorum o motoru. O yüzden almak istiyorum. Öf, sıkıldım ya. Bas bas. Şimdi başka yönlere gitsem kaza yaparım bu hızla, rahatlıkla. Hem benim işim hem 10.000 lira kazanmak. Bu yüzden hep bug'la gideceğim yani. Bug'u buldum. Hileyi buldum. Bug yapıyoruz şu an. Bug'a girdi oyun. Bedava para kasıyorum. Bug oldu lan bug. 3000 5000 yapsak sonra 3000 lira kalıyor. 7000 lira olacağı için. Hadi bakalım ilerleyelim. Video gittikçe uzuyor. Arkadaşlar 22 abone daha gelirse Roblox'ta beraber oynayabiliriz. Yani bu yüzden iyi olur size oynayıp video çekmek. Siz de bunu istiyorsanız abone olun. 3000 lirayı geçtik, 4000 olduk. 6000, son 4000 lira kaldı. Ben devam edeceğim. Şöyle hiç şey yapmayacağım. Fren veya herhangi başka bir şey. Sadece basacağım. Bir de ön kaldıracağım. Of of, kazaya bakın. Havada kaç kere takla attık lan, yere gir. Yerimize girdik. 5000 lira biriktirdik bile. 5,5 milyar. Evet, gittikçe yükseliyor paramız. Böyle giderse alacağız. Tek de alabilirim arkadaşlar. Ama video da uzun sürer. Belki bu video 20-15 dakikalık sürer. 15-20 dakikalık. Son 2000 lira para. Hadi bakayım. Son 2000. Hadi kasıp duralım. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Tamam. Tamamdır. Bitti. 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 Hemen kaza yapalım.
Tamam. Artık alabiliriz hayalimdeki motoru. Mod. Çeki. Alabiliriz sanırım. Alamayabiliriz. Tam hesaplayamadım şimdi. Bence alamayacağız. Hala biriktirmemiz lazım. Hayır. Arkadaşlar, bu bölüm biraz uzun olacak. O yüzden serinin yenisinin gelmesi için videoya 4 like istiyorum. Veya 5 like. Ama daha çok gelirse sevinirim. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.